Herkese merhaba sevgili seyirciler. Biz yine sizinle birlikteyiz ve bu hafta on dört Haziran yirmi Haziran haftasını konuşacağız. Yalnız çok <laughs> ilginçtir ki sevgili seyirciler, gülüyorum artık. Tutulma günü önümüzdeki haftayı çekiyoruz ve tutula tutula başımıza <laughs> neler gele gele geldik buraya. O yüzden de, e, ilk önce neyi konuşacağız? Enlerimiz var, bu haftaya dikkat edilmesi gereken nelerimiz var, ne yapalım önümüzdeki hafta?
Hmm, aynen. Gün gün, gün gün yine anlatacağım.
Evet, bir de ilk önce günleri konuşacağız.
Hı.
Ondan sonra da haftalık burç yorumları konuşamadım. Ee, lütfen sadece burcunuzu dinlemeyin. Çünkü biz ara ara detaylar da veriyoruz. Onları kaçırmış olacaksınız. O yüzden de tamamını seyredin. İnanın eğleneceksiniz. Çünkü biz çekerken çok eğleniyoruz. Ve hemen sözü Ayça'ya bırakıyorum ve...
O zaman alıyorum. <laughs> Evet, e, tutulma haftasını atlattık ve bir sonraki haftayı anlatıyoruz şimdi.
Hı hı. Hı hı.
E, bir defa on dördüyle çok güzel başlayacağız. Ya tutulma sonrasının, e, haftaları genellikle böyle bir dingin geçer.
Ah, süper. Hı.
Çünkü tutulma coşkuyu veriyor aşağıda, ondan sonra yavaşlamaya başlıyor. Fakat, e, bu tutulmanın şöyle bir, e, önemi vardı. Geçen hafta bahsetmiştik.
Hı hı.
E, bir başlangıcı da aslında temsil ediyordu. Yani bir yeni ay görünümüydü ve, e, yeni ay sonra, e, sonrası öncelikle biz hilalin görünmesini bekleriz ve hilal göründüğünde de bir şeylere başlanır.
Hı hı. Hı.
Şimdi bu hafta pazartesi o hilali görmüş olacağız.
Hı hı.
Yani pazartesi günü olmayacak olanları oldurabileceğinizde, e, Neptün'ün bir karesi var, e, şahane. Neptün aslında bilinmezlik demektir. İnsanları böyle bir ürkütür. E, sonrasından ne geleceği belli olmaz.
Hı.
Normalde böyledir ama, e, çok güzel bir açıda. E, bu da der ki olmaz dedikleriniz olabilir. E, gerçekçi adımlarla giderseniz ama. Yani böyle hayal üstü değil, gerçekçi adımlarla, e, kötüyü değil iyiyi algıla-, algılayacağımız bir gün. O yüzden hemen on dördünden başlıyoruz aslında, e, olumlu bir adım atmaya.
Hı.
Mesela yeni ay günü, e, tutulma günü aslında biz böyle dilekler dileyeceğiz. E, de, <laughs> bugün çekiyoruz ya, biz biraz sonra dileyeceğiz yani o dilekleri.
Evet, biz diyeceğiz.
Aynen. E, fakat bunlar için adım atmamız gereken haftaya girmiş oluyoruz. O yüzden pazartesiden başlayabiliriz.
Hı. Pazartesi en önemli gün diyebilir miyiz?
En önemli gün, en önemli gün.
Tamam.
Ee, ve şöyle bir şey söyleyeyim, bir şeye gerçekten başlamak istiyorsanız, e, olumsuz diye düşünmeyin. Çünkü Merkür Retro'dayken başlanılmaz denir her zaman.
Hı hı.
Oysa Merkür Retro'da olsa dahi bizim için önemli, Aslan'la Ay Aslan'da başlıyoruz haftaya. Yani ver coşkuyu, ver coşkuyu. <laughs> <laughs> Öyle diyor.
Sen yine bugün coşkulardasın zaten.
Coşku. Ya, önemli olan o zaten. Yani coşkulu yaptığınız, eee, yüksek bir frekansta yaptığınız her şey olur. Salı günü ise biraz böyle o coşkudan biraz uzaklaşmış oluyoruz. Fakat önemli olan bir şey, hak, hukuk, adalet konuları biraz daha ön plana çıkıyor ve haksız hırslara kapılmazsak eğer her şey, eee, rayında gidiyor.
Hmm.
Yani hırslı olmamaya, eğer bir bir şey, bir öfkemiz, bir şeyimiz, bir adımımız varsa da, eee, hırsa kapılmamaya dikkat etmemiz gerekiyor.
Birine karşı mesela hırs, öfke olmasın.
Ya da bir olaya karşı. Aynen. Hı hı.
Ama bir işe, yani onu yapacağım.
Olabilir. Yo, yo, işte de aynı şekilde. Aynı bir kişi gibi. Yani, eee, şöyle söyleyeyim, eee, hırslı olmak o günün konusu olmamalı. Eğer o gün öfkeliysek fark etmeliyiz.
Anladım canım.
"Ha, bir dakika, burada durmam gerekiyor." demeliyiz.
Hmm.
Yani o hırsı, ııı, güdülemememiz gerekiyor. Çarşamba günü kendine, evrene hizmet günü. Eee, Ay Başak'a geçiyor çünkü. Ay Başak'ta mesela, eee, ev hanımları temizlik yapın, çok uzun vadeli temizliğiniz devam eder. Kişisel bakım, ev bakımı, temizliği vesaire konularında da mesela boya, badana bu tip işleriniz varsa girin çarşambadan. Çok güzel. Eee, Perşembe günü yanlış bilgiler, asparagas haberler, eee, bir dedikodu çok fazla gündemde olabilir.
Hı hı.
Duyduğunuzu bir sorgulayın.
Sorguluyorum.
Hay hayatta hep sorgulamamız gerekiyor zaten. Direkt en sevdiğimiz, en güvendiğimiz insan dahi anlatsa bir şekilde sorgulamalıyız diyorum.
Hı hı.
Cuma günü ise eee, evet temkinliyiz, hani hâlâ işte pandemi süreci bitmiş değil, eee, ama biraz kendinizi sokağa atın, biraz dışarıya atın diyeceğim. Yani en azından salın gitsin, değil mi?
Sonunda.
Yani, eee, şöyle Venüs'ün Jüpiter'le çok güzel bir açısı var. Der ki değerli olanı ortaya çıkartır.
Hmm.
Eee, elmas bir kömürdür. Yani o elmasın elmas olduğunu ona verdiğiniz değer ve sabır gösterir. O yüzden onun için, eee, cumayı kullanılabilir, yani cuma günü kullanılabilir.
Hı hı.
Eee, değer ve önem vereceğiniz her türlü işlerinizi cuma günü halledebilirsiniz.
Aa.
Mesela parasal an Venüs aynı zamanda para da demektir.
Hı hı.
Eee, parasal işlerinizi de halledebilirsiniz. Atıyorum işte kredi alamıyorsunuz, işte kötü, işte borçlar var. O gün bir küçük bir adım atın onları düzenlemek için. Halledir, hay-, halledebilirsiniz. Ya da işte paranız var ya neye yatırım yapacağım bilemiyorum diyorsunuz. O gün halledebilirsiniz. Büyür, çoğalır. O, o, o anlamda güzel.
Hmm.
Ee, hafta sonu ise şimdi Merkür artık durağan pozisyonuna geçmeye başlayacak. Yani Merkür retro bitiyor, az kaldı, sabır. <laughs> Merkür retro aynen biz bitmeden bitecek.
Biz bitmeden o bitecek inşallah.
Ee, aile desteği çok olacak. Hafta sonu biraz böyle, e, hepimiz böyle aile saadeti içerisinde olabiliriz.
E, ha, evren diyor ki bak hani kendine bak, ailene bak, ne düşünüyorlar, ne yapıyorlar. E, evet pandemi süresi, sürecinde çok yan yanaydık, dip dibeydik ama yitirilen çoğumuz konuşmuyorduk aynı evin içerisinde.
Aynen.
İşte şimdi hazır dışarıya da çıkmışken özledik biraz, özleştik. Bir araya gelelim. <laughs> Bunu söyler. Hafta böyle.
Yine modunun farkındasın değil mi? Modunun yine farkındasın.
Her zamanki gibi.
<laughs> Ya adım Pollyanna astroloğa çıktı biliyor musunuz?
Ne güzel işte.
<laughs>
Ay kötücüller çok fazla o yüzden.
Şükür şükür şükür. İyi olalım, iyi olalım.
Ay.
Gerçekten frekansı ne kadar yükseltirsek o kadar iyi.
O kadar iyi, evet. Şimdi
Bugün balıklardan başlayalım. Olur mu?
değişiklik yapalım.
Değişiklik yapalım. Bugün balık anlatasım var. En şanslı o ya.
Ha, bu hafta gene mi?
<laughs> Devam ediyor. Balık, e, yirmi sekiz Temmuz'a kadar çok şanslı.
Aa.
Bu akrepler ne zaman şanslı olacak, yazık bu kadına da ya.
Ya balıklar.
Bekliyor, hala bekliyor.
Akrep mi? Ben akrep değilim bir kere.
Hani yılan mıydı?
Yılan.
Ay.
Akrep değil miydi?
Ne yılanlığımı gördün?
Ha sen akrebi sevmiyordun.
Ne yılanlığımı
Ay.
Akrebi sevmiyordun.
gördün ne?
Ay Allah'ım ya.
İnsan sevdiği ablasını yerden yere vurabilir.
Hayır, bir şey demedim ki ya.
İnsan sevdiğini yerden yere vurur ama
Evet.
Ben sana katılıyorum.
seni çok seviyor o yüzden.
Çok çok.
Gökyüzü bile öyle söyledi.
<laughs>
Niyeyse beni sevenler böyle yapıyor.
Annem de bana böyle yapıyor ama.
<laughs> Beni seven herkes niyeyse
Değil mi?
Annem de bana böyle yapıyor.
<laughs>
Demek ki bir,
Yerden yere.
yerden yere yani.
bir bildikleri var.
Sevdikleri için yapıyorlar.
Aynen.
Ne yapsınlar işte.
Evet.
Neyse.
Balıktan başlayalım bugün.
Başlayalım canım.
Haydi balıklar. Sevgili balıklar, çekmecelerde, içeride, dışarıda ne kadar acınız, e, ne kadar kederiniz varsa çıkartın oraya, halledeceğiz. <laughs> Yani öyle söyleyeyim, iyi bir giriş yaptım.
Bayağı bir giriş yaptım. <laughs> Düşünüyorum şu an.
Ya şaka bir tarafa.
Balık kimi tanıyorum diye düşünüyorum da yok balık.
Evet, şaka bir tarafa ama gerçekten artık acınızı içinize tutmak zorunda değilsiniz. En şanslı dönemdesiniz. Artık bırakın aksın, gitsin, yeni başlangıçlar, hayatınızda aşk, mutluluk. E, zaten mutluluk bunların en sonunda, e, vaat, vaat edilen. Fakat aşk, başarı, iş, güç, hayatınız değişiyor. Farkında mısınız bilmiyorum sevgili balıklar. Değilseniz de lütfen fark edin ve aşağıda yazın. E, yorumları artık yazmıyorlar.
Aşağı yazmıyorlar. İlla D M'e yazıyorlar. Ben anlamadım niye D M'e yazıyorlar.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Onu da bir çözersem inşallah <laughs> çözeceğim yani her şeyi.
Hep birlikte çözeceğiz. Balıklarla bunu halledelim.
Tamam.
Ee, sağlık alanlarında birazcık böyle endişeleri vardı son zamanlarda. Ee, artık nefes alabiliyorlar bu hafta itibariyle.
Hı hı.
Ee, yardımcılara dikkat. Yardımcılar mesela ne demek yardımcı? İşte eve birilerini alıyorlarsa yardımcı olarak ya da işte çocuklarda bir bakıcı varsa, e, onların sağlıklarıyla ilgilenebilirler. Ya da işte evcil, e, hayvan dostuysa, bir can yoldaşı varsa evde onun sağlığına biraz önem verebilir. Ama kendi sağlığıyla ilgili kısmı artık dönemeçten geçti. Daha dirayetli, daha iyi hissedebilecek. Şanslar devam ediyor. Yani ben balıkları anlatmaya doyamıyorum. Hayal kursunlar. O hayallerini gerçekleştirmek için işte tam bu hafta gerçekçi adımlar atabilirler.
O yüzden, e, haydi evren size destek veriyor. Siz de kendinize destek verin diyebilirim. Mutluluk dört, aşk beş, para beş, sağlık beş. Ve kova. E, kovalar özellikle ikili ilişkiler alanı hareketli. Tırırın, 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 aşk geliyor.
Ay yalnız gülüşümü gördün.
<laughs> Evet. Hem iş hem aşk konuları. Hafta sonuna doğru.
Hayır, ben aşk kadını değilim ya, o yüzden gülüyorum.
<laughs>
<laughs> Ben mantık insanı olduğum için tabii.
Ya evet, kovalar öyle derler ama, e, tutuldukları zaman o, o alanda, e, gerçek anlamda, e, çok değer, e, bilirler.
Evet. Tabii bu noktamız da var.
Aynen. Bu hafta biraz daha belirginleşiyor. Aşk, kariyer vesaire.
Hı hı.
Ne yapacağı yolunu biliyor aslında kovalar artık.
Hı.
E, teslimiyet konularında teslim olmayan, zamana, akışa teslim olmayan kovaların böyle eller yukarıda, yani böyle havada olduğunu görebileceğiz. E, resmen hayata esniyor. Böyle o sert, o cool duruş birazcık böyle, e, esniyor ve hayatına yeni insanların girebileceğini de, e, biz dışarıdan görebileceğiz.
Hı.
Ortak işler konusunda da para kazanabilecekler efendim. Mutluluk beş, aşk beş, para dört, sağlık dört.
Şimdi izleyicilerimiz de diyecek ki bunlar niye kıkır kıkır gülüyor? <laughs> Bir bilseler.
Arkadaş kova. <laughs> Arkadaş kova çünkü.
Bir bilseler neler neler oluyor.
Ortak işe girmişler ondan arkadaşlar.
Tabii ortak işe girdik, bildiğin gibi değil.
Aynen. Öyle böyle değil.
Öyle böyle.
<laughs> Danaya girdik der gibi oldu.
Bayrama da vardı.
<laughs> Kurban bayramı da geliyor. Tövbe yarabbim.
Danaya girdik yani.
Hay Allah'ım. Oğlak. Oğlaklar. Maddi konular gündemde, e, ama, e, biraz böyle panik bir şekilde sanki, e, kontrolü kaybetmişler gibi düşünüyorlar. Biraz aşk meşk işleri de hayatlarına girince, e, sakin yaklaşmalılar. Özellikle, e, tam tutulma sonrası, e, en çok etkilenenlerden, ya, yani etkilenenler demeyeyim, o yanlış olur ama, e, durumu çok kontrol altında tutmak isteyen oğlaklar, e, biraz telaşlılar bu hafta. Biraz sakin yaklaşmalılar konuya.
Hı hı.
Panik yok.
No panik.
Doğru anlaşıldığından emin olsun yeter. Sistem hata verebilir. Çünkü sistem kurmaya çalışılıyor dedik geçen hafta. Hata verebilir ama çözümler sende sevgili oğlak. Ee, şey olarak mutluluk dört, aşk dört, para üç. Parasal konular işte çok canını sıkmasın. Sağlık dört. Ve yaylar. Yaylar sevgili yaylar.
Evet. Yay bir arkadaşımız var. Özellikle dedi ki lütfen benim sonum ne olacak?
Heh. <laughs> Allah bilir dermişim. Yani şöyle, e, yaylar gerçekten hayatları en çok değişen ikisinden biri.
<laughs> Sonum ne olacak da?
İkizler ve yaylar her konuda değişiyor.
Hmm.
Ama bunu kurmak için de eğer biraz çabası varsa muhteşem bir dünya yaratabilir.
Ev ala-, bu son zamanlarda birçok yayın, e, ev aldığını, işte emlak işleri yaptığını ya da yer değiştirdiğine şahit oluyor olabiliriz.
Hmm.
E, eğitimler, yolculuklar, yeni yerler, keşif zamanı, keşfediyorlar yani, e, birçok yer. E, krizler maddi anlamda gelebilir onlara. Orada bir dengesizlik olabilir ama çözüm yapabilecek. Sadece o geniş büyük resimdeki küçük kaçırdığı detaylara bir daha bir baksın. Hazır Merkür de retro. Bir daha şöyle bir dönüp baksın ve nerelerde yapamamış oraya, e, yara bandını yapıştırabilir. Fakat, e, ya da kökten çözebilir. E, ya da şöyle söyleyebilirim. Hayatlarını nerede değiştirmek istiyorlarsa orası şu anda karışmış durumda. Haydi gelin orayı çözün. Hayat da size gülümsesin. Yaylar için mutluluk beş, aşk dört çıkmaya başladı. Geçen hafta üçtü. Para üç, sağlık dört.
Hmm. Ev alırken dikkat etsinler o zaman, para gidiyor diyelim.
<laughs>
Ya ev alırken mutlaka gidiyor zaten.
E öyle. Yani. Ya paraya üç vermesini
Gidiyor ama, ama şöyle, neden öyle
Miras kalmadıysa gidiyor.
üç koysun o.
biliyor musun? Kandırılmaya yatkın. Çünkü coşku içindeler.
Ha.
İşte ev alıyor, işte bir şey yapacak, yer değiştirecek. O coşku içerisinde kandırılabilirler.
Hmm.
Yani Neptün etkisi var biraz işte. Ve, e, çok iyimser yaylar. Yani çok iyimser oldukları için de kendi gibi düşünüyor karşı tarafı.
Hmm.
Orada birazcık, e, komşusu akrebe geçiyoruz şimdi.
Pek.
Oradan biraz <laughs> öğrensinler. E, akrep
Akrep dedi bana ya. Bana akrep dedi.
Ama sen akrep sevmiyorsun ya, o aklında kalmıştı. Kendi burcunda hiçbir şey yapmıyorsun ya. Hareket etmiyorsun. Sürekli akrep deyince böyle bir şey
Yo, az önce kovada, kovada oldum yani.
oldu.
yapıyorsun.
Aynen.
O kovada moduma girdim.
Dikkat edersen böyle ağzı böyle. <laughs> Kulaklara doğru bir <laughs> çekildi.
Özür dilerim.
Akrep.
Yılan dedim ben, onu unutur muyum?
Özür dilerim.
İstediğin kadar dile. Hatayı yap yap özür dile.
E bu hayat böyle, hata yapıp yapıp özür dilemek lazım.
Wow.
Wow.
En azından fark ediyorsun, o da güzel. <laughs> Evet, akrepler, şans hala aşk diyor onlara. Aşk, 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 aşk diyor. Ama hayat da diyor ki yahu kariyer de vardı, arada bir onu hatırla.
Hı.
Yani, e, çünkü tutkun olduğu şeyleri direkt takıntı haline getirebiliyorlar.
Hı.
Direkt oraya gidiyor. Direkt işte aşksa konu tamam, onun en dibine kadar çözmeye çalışıyor. Ya da kariyerse en, e, gidebildiği yere kadar gidiyor. E, bugünlerde yurt dışı, yabancılar, e, dikkat etmeli ve algısı biraz açık olmalı. Eğer yurt dışı ile ilgili işler yapıyorsa bu konuda, e, hassas davranmalı diyebilirim. Fakat seyahatler, yeni yollar açık.
Hı hı.
Keşfetsinler onlar da aynı işte bir yay edasıyla. Hukuksal konulara da dikkat. E, neden dikkat? Çözülecek bir şey varsa zaten çözülecek artık.
Hı hı.
E, şimdi adım atsınlar. Fakat, e, daha önceden bir şey varsa onlara da bir dönüp baksınlar. Şimdi çözebilecekler çünkü. Mesela vergiyle ilgili bir şey de olabilir.
Teraziler. Teraziler yeni ortamlara geçiyorlar. Zaten sınırlarını çok iyi koruyor, koruyor, e, teraziler ama hayat da onlara diyor ki aç o sınırları, biraz statün yükselsin.
Hmm.
Çünkü değer bilen, değer anlayan, e, kibar insanlardır terazi insanları. Erkek ya da kadın fark etmez. E, hak bilir, hukuk bilir. Fakat yeni arkadaşlar edinmeye çalışıyor. Ya edinmeye çalışıyor. Evren onlara yeni insanlar göndermeye çalışıyor. Onlar da set kurmuşlar. O yüzden o setin içine giremiyor yeni insanlar.
Hmm.
Bırakın girsin. Belki size katkıda bulunacak bir şeyler vardır. Ve en çok katkı alanları ise aşk. Yani aşk anlamında, çocuk anlamında. Mesela birçok terazinin, eee, eğer istiyorsa tabii ki çocuk sahibi olacağını duyabileceğiz. Bunun için çok güzel zamanlar. Eski sorumluluklarını hatırlasınlar mesela. Eee, eski, e, hobilerini hatırlasınlar. Onlardan çok güzel, e, belki paraya dönüştürebilecekler mesela.
Hobileri.
Ha, hobilerini. Bunlara bakabiliriz. Mutluluk dört, aşk beş, para dört, sağlık beş. Yukarıya doğru gidiyoruz.
Ben karıştırıyorum.
Başlar.
Zaten normalde karıştırıyordum. Şimdi külliyen gitti yani.
İyice karıştı. <laughs> Ters.
Gitti.
Ee, valla bugün öyle oldu. Böyle gaza geldim. Balıkla başlayasım geldi. Bilemedim yani.
Hiç, hiç Allah için hiç gelmiyor zaten. Hiç mutlu da olmuyor.
Ay yok.
Yani.
Aynen. Ve şöyle söyleyeyim. Sıra Başaklar'da. Sevgili Başaklar, bu hafta Aslan ve Başak olarak ikiniz için, yani iki burç için çok güzel bir hafta.
Hı hı.
Ve Başaklar görmediği, fark etmediği, e, birçok şeyi fark edebilecekler. Kariyer konuları için şans devam ediyor.
Hı hı.
Ama değiştirmek istiyor belki evren. Hani onun farkına var. Zorluyorlar çünkü. İlla onun en dibine kadar ben çözeceğim, o en detayına kadar halledeyim. Ondan sonra teslim edeyim, atıyorum elimdeki işi ya da yapacağım şeyi. Ya bazen de yapmaması gerekiyordur.
Hı.
Karşı tarafın belki, e, onun cevabını hayır diye duymasına ihtiyacı vardır. Birazcık da böyle bakmalılar. Parasal konularda şans yükseliyor. Kendilerine güvenmeliler bu hafta. Bu hafta sizin haftanız Başaklar. E, o yüzden mutluluk dört, aşk dört, para beş, sağlık dört olarak bir yükseliş zamanındalar. Çünkü Merkür haftaya onların, e, yani şöyle söyleyeyim, yöneticileri Merkür artık haftaya retroyu bıraktığı zaman coşacaklar. Haftaya da Başakları alkışlayacağız bu anlamda.
Hı.
Aslanlar bu haftanın en şanslısı balıktan sonra.
Ha. Balıktan sonra.
Parasal konularda abartmayınız lütfen. Çok bonkörler. Çünkü aşırı bir bonkör, bir, e, baba yiğit, işte bir, e, cömertlik var aslanlarda. E, zaten yedi köyün ağası gibi dolaşırlar böyle.
E, görüntüleri vesaire. Ben severim aslanları biliyorsun. E, itibar önemli tabii ki onlar için ama eğlenmeliler de. Keyfini çıkarsınlar. Ya parayı kazanıyorsun ama biraz harca da onu. Ama abartmadan. De yani dağıtarak değil.
Hı hı.
Mutluluk beş, aşk beş, para dört, sağlık dört diyebiliriz aslanlar için. Yengeç. <laughs> Yengeçler. <laughs> Ekip, ekip dağıldı. Evet. Ya ama <laughs>
<laughs> Gerçekten bazı izleyiciler şey sanıyormuş. Öylesine gül, yani şey, özellikle gülüyoruz diye ama. <laughs>
Yok gerçekten değil.
Ya izleyici olarak gelebilirsiniz.
Evet.
İnanıyorum ki siz de eğleneceksiniz.
Hayır olmaz.
Ya <laughs> İzlerken bile eğleneceksiniz sevgili seyirciler.
Ses çıkar.
Peki.
Tamam, yengeç. Tamam, ciddileştik.
Yengeçler. Evet, parasal konularda bu hafta çok şanslılar.
Hı hı.
Ee, yatırımlar, kazançlar eksenini değiştirmeliler.
Hı hı.
Yani kazandığından, e, daha fazla kazanabilir ama fark etsin neyden kazanıyor.
Hı hı.
E, bu çok önemli. Eşten yana şanslı. E, atıyorum mesela eşinin maaşının arttığını duyabilirler. İşte atıyorum eşi ona bir evde hediyeyle gelebilir gibi gibi. Böyle şeyler yaşayabilirler. Kısa seyahatler için de uygun bu dönem. Bol bol zaten sever yengeçler. Anlamazsınız nereye gitmiş, ne yapmış. Bir anda üç, yani bir günde üç kapı gezebilir ve anlamazsınız. Üç kişiyi mi gezdin diye. Hayretler edersiniz yengeçlerde.
O dereceler.
Evet. Mutluluk beş, aşk beş, para beş, sağlık dört. Allah daha.
Yok, ben ona da beş diyeceğim.
<laughs> Yani, değil mi? Yok daha hiç beşte beş yapan yok.
Yok. Hı hı.
Evet sevgili ikizler, sıra sizde. Hayat da size aynı şeyi söylüyor. Sıra sizde diyor. Çünkü tutulmalar en çok etkilenen burçlar sizlersiniz. Fakat en çok etkisi şu Selin, e, yakın çevresi biraz destek vermeye çalışıyor ikizlerin. Fakat, e, oldukça hareketli ama dikkat etmesi de gerekiyor.
Hı.
Çünkü her şeyi anlatıyor ikizler. Dilinde. Yani daha zihnine yerleşmeden, kalbine düşmeden her şeyi dilinden çıkartıveriyor. Bunu yapmayınız bu hafta. Çok dikkat ediniz. Çünkü projeler, evet, enerji dağıtıyorsunuz.
İçinizde tut.
Projeleriniz biraz içinizde saklı kalsın, biraz en-, etraf merak etsin. Ya yine düşünüyor demesinler sizin için. Birazcık, e, bu konuda, e, kendinize, e, bir enerji alanı koruyun diyebilirim. E, destek evrenden çok, e, güçlü güçlü geliyor ve altı ay içerisinde ciddi hayatınız değişecek.
Hı hı.
Yuva kurmak, ev almak, e, aynı yaylar gibi bir etkisi. Zaten karşılıklı bir aksta oradaki denge buradaki dengeyi çok güzel, e, dengeliyor diyebilirim.
Hı hı.
Bu anlamda da çok güzel. E, mutluluk beş, aşk dört, para beş, sağlık dört, ikizler için. Ve sevgili boğalar, love boğa.
His.
<laughs> Hadi bakalım. E, bizler aile, yuva ile ilgili, ebeveynlerle ilgili, e, bazı konulardan destek alacağız. Atıyorum, e, mesela ev almak istiyorum e, anne. Hani, e, aa bravo kızım, aferin hani diyebilecekleri zaman. Ya da evlenmek istiyorum anne. Oh nihayet buldum bir tane diyecekler yani. O yüzden yükselen boğalar <laughs> bu anlamda bu haftayı <laughs> harika geçiriyorlar. <laughs> Parasal döngüleri ile, e, biraz iniş çıkış yaşayabilirsiniz.
Bulamadım.
E, okey. E, fakat para konusunda, maddi, e, evren konusunda en iyi yönetici sizsiniz. O yüzden kendinize bu anlamda güvenin ve lütfen evrenin sonsuz bolluğuna da güvenin. Yani mış gibi yapmayınız. Orada mış gibi olunca kesiliyor bir yerde. Orada akın lütfen. Evi değiştiriyor olabilirsiniz ama taşınma gibi düşünün bunu. E, aşk, çocuklar konusunda da detaycı olduğunuz bir hafta. Çok böyle aman, e, üzümün sapı, kirazın bilmem neyi bakmamak gerekiyor. Bu hafta biraz daha bütünsel bakalım. Bana ne hissettiriyor o kişi? Buna bakabilirseniz süper olur.
Hmm.
Boğalarda mutluluk beş, aşk dört, para üç, sağlık beş.
Yes.
Ve koçlar, hep ilki yaşayanlar da bu hafta en sonu, e, gösterdi koçlarda. <laughs>
En sona koydu vallahi sizin yani.
Neden? Çünkü motivasyonu çok yüksek bu hafta. Bize ihtiyacı bile yok. <laughs> Koçlarda.
Ha.
Aynen öyle. Fakat bu hafta çok çalışacak koçlar. Koçlar seviyor zaten çalışmayı.
Hı hı.
Ama akacaklar. Yani uzun zamandır bekliyorlar bunu. Geçen Instagram'da da yazmış, e, bir beyefendi. İşte, e, Koç burcu. Yani ne yazacağımı bilemedim. <laughs> Hayır, biliyorum çünkü o kadar üst üste üst üste motivasyon o kadar kaybetti ki koçlar. Şimdi o kaybettiğiniz motivasyon yerine geliyor.
Toplandı.
Ticari konularda denge şart. Lütfen abartmayınız. Aynı aslanlardaki söylediğim şey. Aynı yaylardaki, yani ateş grubu elementi olan, e, bütün burçlarda abartmamaya bu hafta dikkat. Risk almamalı o yüzden.
Hı hı.
Mutluluk beş, aşk beş, para üç, sağlık dört.
Ha, ben bir ara buraya...
<laughs> Para, parayı çünkü bu haftadan sonra kazanacak artık.
Ha, okey.
Yani, e, para kazanmak için bu hafta çok çalışıyor. Bu hafta böyle.
Bu haftamız böyle. En şanslımız balık ve balık ve aslan.
Balık arkasından aslan. Sonra üçüncü başak.
Üçüncü de başak diyoruz ve bizden bu haftalık bu kadar.
Üçüncü deyip paylaşayım.
Önümüzdeki hafta yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.